Merhaba Army kanalınıza hoş geldiniz. Bugün duyduğumda beni çok mutlu eden bir haberle geldim size. Geç kalınmış bir karar olsa da Bangtan sonunda Sony Music'e ait Columbia Records şirketiyle yollarını ayırdı. Bundan sonra Universal Music Group ile yollarına devam edecekler. Zaten Japon albümleri Universal Music Group'la dağıtılıyordu. Artık global olacak. Bu şirket global çapta albüm dağıtımı yapacak. Reklamlar ve tanıtımlarla ilgilenip sanatçı haklarını koruyacak. Yani Big Hit B T S'i Amerika'da temsil etmesi için artık bu şirketle birlikte hareket edecek. Bu Billboard'un yaptığı bir haber. Dün yani yirmi bir Ekim'de bu anlaşma duyuruldu. Makaledeki bu ayrılma ve yeni anlaşma aşamaları hakkında kısaca bahsetmem gerekirse şöyle ki. Bu anlaşma yaptığımız yeni dağıtım şirketi Universal'ın C E O'su ve Interscope'un C E O'su yıllardır HYBE yöneticilerini etkilemek için uğraşıyorlarmış. Şubat ayında da Universal Music ve HYBE küresel bir K-pop erkek grubu piyasaya sürmek için genişletilmiş bir stratejik ortaklık yapacaklarını duyurmuştu. Bang Si-hyuk o sırada Universal Music ve Big Hit'in küresel müzik tarihini yeniden yazacak bir sinerji yaratacağına inanıyorum demişti. Yani şirket sonunda bizimkileri tavlamış çok şükür. Kaynaklara göre B T S'in Columbia'dan ayrılmasının bir nedeni de, ki bence en önemlisi bu, Başkan ve C E O Ron Perry'nin grupla ilişkisinin yetersiz olmasıymış. Perry, B T S'in iki bin on sekizde Columbia ile anlaşmasından bu yana Bang Si-hyuk ile hiç tanışmamış Army. Bizim çocuklarla ise doğru düzgün ilgilendiği bile yoktu. Hepimiz şahidiz Amerika'daki reklamların yetersiz olduğuna. Tek yaptığı tweet atmak olan bir şirkette bu kadar uzun süre kalmak bile hataydı. Mesela bizim Tontiş BangPd bu yeni şirketin C E O'su ile bayağı yakınmış. E olması gereken de bu zaten. Kaynaklara göre şirketi Itacha Holding'i Nisan ayında HYBE'ye satan Scooter Braun, Grange ve HYBE Global C E O'su Lenzo Yon ile olan ilişkileri sayesinde bu anlaşma gerçekleşmiş. Yani Columbia Records C E O'su ile çekilen bu resimde C E O Bangtan'ın onu bıraktığını ve Universal Music ile anlaşma yapacağını biliyor. Kendi fikrimi söylemek istersem bu harika bir haber. Anlaşma yaptığımızdan beri Columbia Records'un diğer sanatçılar ile B T S için yaptığı şeyler arasında dağlar kadar fark vardı. Bize bir promo yapıyorsa diğerlerine on kat yapıyordu. Ki yaptıkları şeylerin ne kadar yetersiz olduğunu, B T S'i sadece reklam amaçlı kullandığını ve başarı tweet'i atmaktan başka hiçbir işe yaramadığını hepimiz biliyoruz. Mesela şarkılarımızın başarıları sonucu aldığımız sertifika ve plaketlerin çoğu bu şirket yüzünden çocukların eline geçmemiş bile. Bazı ülkelerle anlaşması olmadığı için aldığımız plaketler hala bekliyor.
Albüm dağıtımı ise ayrı bir işkenceydi. Çoğu kişinin eline çok geç ulaşıyormuş albümler. Dünyanın en büyük grubunu bünyesinde bulunduran bu şirket elindeki fırsatı değerlendiremedi ve bence bize yarardan çok zararı dokundu. Ancak Universal Music Group ile her şeyin daha iyi olacağını düşünüyorum. Bunca uğraş sonucu iyi bir iş çıkarmaları gerekmez mi sizce de? Bu yeni şirketi biliyordum. Japon albümlerimiz buradan yayınlanıyordu ama hiç araştırmamıştım. Şöyle bir bakınca en sevdiğim özelliği telif konusunda bayağı sıkı olması. Mesela YouTube'da müzik videosu ile aynı anda şarkı sözü videosu atan resmi olmayan hesaplar var. Ve biliyorsunuz ben her yeni klip çıktığında bunun uyarısını yapıyorum, izlemeyin diye. Çünkü bu konuda çok hassasım. Bütün emekler boşa gidiyor. Ama artık izlenmeler bu videolara gitmeyecek. Çünkü telif yiyecekler. Aşırı sevindim buna. Emek çalanlardan kurtulacağız. Bu şirketin bünyesindeki diğer güçlü sanatçılara bakınca da gerçekten prestijli işler yaptığı ortada. Bu değişiklik iyi olacak. Ve bir diğer güzel haber, bazı ARMY'lerin söylediklerine göre bu yeni dağıtım şirketi birçok yeri kapsıyormuş. Burada İstanbul'da var gibi gözüküyor. Yani artık albümler Türkiye'ye de gelebilir. Örneğin Japon albümleri Universal Müzik'te olduğu için Türkiye'de D and R'a geliyordu. Şimdi Korece albümlerin de Türkiye'ye gelme ihtimali var. Dolardan dolayı mutlaka pahalı olacaktır tabii ama en azından ülkemizdeki raflarda göreceğiz. Rafta sadece şöyle dokunsam bile yeter bana. Siz neler düşünüyorsunuz bu haber hakkında? Haydi paylaşın. Sizi morluyorum.